Türk Sağlık Sen Manisa Şubesi'nin 7. Olağan Genel Kurulu Yunus Emre ilçesindeki bir restoranda gerçekleştirildi. Genel Kurula MHP Grup Başkanvekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, MHP Manisa İl Başkanı Murat Öner, MHP Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Manisa Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, sendikaların şube başkanları ile delegeler katıldı. Mevcut Başkan Ali Dağlıoğlu'nun emekliye ayrılmasından dolayı yeniden aday olmadığı Türk Sağlık Sen Manisa Şubesi'nin 7. Olağan Genel Kurulu'nda Rıdvan Mutlu ve Aydın Akagündüz başkanlık için yarıştı. 101 delegenin oy kullandığı seçimde 62 oy alan Aydın Akagündüz sendikanın yeni başkanı oldu.
Yönetim Kurulumuz 26.11.2017 tarihinden bu yana faaliyet göstermekte olup sendikamız tüzüğü ve yönetmelikleri ile sendika kurulunun verdiği yetki, yönetim kurulunun verdiği yetki çerçevesinde.
Evet. Sayın Başkanım, burada bir beraber bakar mıyız? Başkanım, buradayız, beraber bir bakalım. Yok ya.